Merhaba arkadaşlar. Sanat Ellerde İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar elimde güzel desenli bir tane yazmam var. Buna güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Model güzel, ağır bir model arkadaşlar. İnşallah faydalı olurum. Arkadaşlar modelime geçmeden videoma beğeni yaparak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Buradaki zürafaya düğüm atarak başlıyorum. İki tane zürafa yapacağım buraya. İpimi uzatarak baştaki zürafanın içine battım. Tekrar buradaki bir tane olan zürafanın tepesine düğüm atıyorum. Küçük bir tane kaya oluşturdum. İpimi uzatarak alttaki zürafanın içine battım. Yine aynı şekilde iki tane zürafa yapacağım. İpimi uzatarak alttaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde ara yol yapacağım arkadaşlar. 5 tane küçük kaya yaptım. Araya şimdi 5 tane zürafa yapacağım. Araya 5 tane zürafa yaptım. 5 tane zürafa da çiçeğin kök kısmı için yapacağım.
Toplamda 10 tane zürafa oldu arkadaşlar. 5 tane zürafayı çiçeğin kök kısmı için alacağım. İpimi uzatarak baştaki zürafanın içine batıyorum. Zürafa yaparak devam edeceğim. Tekrar baştaki zürafanın içine batıyorum. Buradaki zürafanın içine battım arkadaşlar. Baştaki zürafanın içine düğüm atıyorum. Buraya bir tane halka oluşturdum. Artırma işlemi yapmayacağım. Eksilteceğim. Zürafa sayım 4 oldu. Baştaki zürafaya battım. Artırmadan yanındaki zürafaya batıyorum.
Yaprağın bir tanesini tamamladım arkadaşlar. Hemen aynı yuvanın içine düğüm attım. Buraya küçük bir tane pırpır yapacağım. Tepesine düğüm attım. Aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı şekilde bir tane daha düğüm atıyorum tepesine. Aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde 3 tane oldu. Buraya bir tane küçücük pırpır yapacağım. İpimi uzatarak alttaki düğümün yanına battım. Aynı yere yine aynı şekilde bir tane pırpır yapacağım. Buradaki yuvanın içine bir tane düğüm attım. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Hemen aynı yere bir tane küçük pırpır yapıyorum. Aynı pırpırın tepesine düğüm atacağım. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum.
Pırpır sayım 6 tane olana kadar devam edeceğim. Pırpır sayım 4 oldu. 5 oldu. Burada bir tane küçük pırpır yapıyorum. Sadece tepesine düğüm atacağım, keseceğim ipimi. Arkadaşlar çiçeğimi ters çevireceğim. Aynı yere, aynı yuvanın içine bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Yine aynı şekilde aynı yere küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine düğüm atacağım.
Burada yapmış olduğum işlemin aynısını burada da devam edeceğim. Devamlı yapıp tekrar döneceğim. Arkadaşlar 6 tane pırpır oldu aynı şekilde karşıdaki gibi. Şimdi burada karşıdaki pırpırın içine düğüm atacağım. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Diğer çiçeği de yapıp tekrar döneceğim. Arkadaşlar çiçeği tamamladım. Burada bir tane zürafa kalmıştı. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar modeli tamamladım. Model bu şekilde güzel, ağır bir model. Şöyle 5 tane kaya yaptım ara yolu. Üzerine 3'er tane pırpır yaptım arkadaşlar. Siz de ara yolunu 5 tane yapıp tekrar çiçek yapabilirsiniz. Arasını sıkla sizin tercihiniz, size kalmış bir şey. Arkadaşlar modelin fiyat kısmına gelirsek bu modele 200 liradan başlayabilirsiniz yazma haricinde. Model emekli bir model. Arkadaşlar bana zaman ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.